Video time.
Evet sayın seyirciler, kar yağmaya başladı. Kamerada görünmüyor. Bayağı iyi yağıyor. Şu andan önden info veriyorum. Bayağı büyük kar yağıyor. Bayağı büyük taneli yağıyor. Sabah var ya bir metre olur ha. Bu da ben.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Yumuşatıcı. Mis gibi kokar.
Maç öncesi.
Dünya Kupası yolunda milli takımımıza başarılar dileriz.
Sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Kaç atmışız? Rakip kaç tane pozisyona girmiş? Hocam bu arada fizik kapasitesi düşük bir takımdan bahsediyorum. Yani
.